Şimdi bebek köftesi yapacağız. Burada kıymam var. Soğanımı doğruyorum minik minik. Ben sarımsak da ekleyeceğim. Ee, yani hemen hemen her şeye sarımsak eklemeye çalışıyorum. Ee, isteğe bağlı, siz eklemeyebilirsiniz. İyice küçültüyorum soğanı. Bunu ekliyoruz şimdi kıymamıza. Ee, göz kararı kıymam var, öyle söyleyeyim. Bundan bir dizi sarımsak ekleyeceğim. Soğanı bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Bunu doğramayacağım o yüzden. Sonra buradan biraz irmik ekliyoruz. Bu dağılmasın diye. Siz ekmek için de kullanabilirsiniz. Şu an bir yemek kaşığı kadar ekledim. Ben içerisine biraz da kimyon ekleyeceğim. Ve e, sarımsak koyduğumuz için şu kadar falan bir kimyon ekliyorum. Bu arada bunu isterseniz e, direkt iki yemek kaşığı kadar bir zeytinyağında arkalı önlü kızartabilirsiniz. İsterseniz de e, biraz bir sıcak suda bir beş on dakika gibi hani yumuşatıp sonra yağda kızartabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman köftenizin rengi normal kızarttığınız bir köfte gibi olmaz. Ama biliyorsunuz çocuklara çok kızartma vesaire önerilmiyor. O yüzden burada tercih size kalmış. Yani bu şekilde bunu geriye bir tek kızartması kalıyor. Kızartıp bebeklerimize sunacağız. Bu arada e, ben B L W yöntemi uyguluyorum ve burada parmak gıdalar veriyoruz çocuğa. E, o yüzden isterseniz normal köfte şeklinde, isterseniz de hani siz de B L W yapıyorsanız şu şekilde şekilde verebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben bugün artık Yekta'ya <laughs> farklılık olsun diye normal bir köfte şeklinde vermeyi düşünüyorum. Zaten kendimize de bir köfte yapmıştım. O yüzden e, hani aynı şeyi yediğimizi e, görsün diye bu şekilde vereceğim. Çok kalın yapmıyoruz bu arada. Buradan üç tane falan çıkar diye düşünüyorum. Hani küçük olmayacak şekilde. Daha da küçültürsem çıkar ama ben çok küçük yapmayı düşünmüyorum. Şöyle olsa iyi benim için. Çünkü Yekta'nın eline alması, biraz oynamasını falan hesaba katıyorum burada. Yani çocuğa sunarken ya da ikiye de bölerek sunabilirsiniz. Ben bu şekilde üç tane bunları pişireceğim. Ben böyle tost makinesine koydum arkadaşlar. Çok az da bir zeytinyağı gezdirdim. Şöyle pişirme kağıdında pişireceğim. Hani tavayla yağla falan uğraşmak istemediğim için siz de böyle yapabilirsiniz.